Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili ikizler, bugünlerde biraz durgunluk dönemi sanki. Biraz duygusallık oluşmuş, iç dünyanızla ilgili karmaşalar mı yaşıyorsunuz? Yalnızlık olgusu içinde misiniz bilmiyorum ama bir işinizle ilgili bir haber alıyorsunuz. Adeta etrafınız böyle havai fişekler patlarmış gibi aydınlanacak söyleyebilirim. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Arınıyorsun, rahatlıyorsun. Göz aydınlığın var inşallah. Şimdi yaşlı bir erkek, yani baba modeli, babanız olabilir, eşiniz olabilir sevgili ikizler bayanları. Bir konuda inatlaşma yaşıyorsunuz. Nuh diyor, peygamber demiyor. Sen olacak diyorsun, o olmayacak diyor. Her neyse artık bilmiyorum. Ama bu insanın da aslında düşüncelerinde farklı bir planı var. Size sürpriz hazırlamak istiyor belki. Bunun için olumsuz görüş konuşuyor gibi olabilir. Eşler arasında biraz uzaklaşma mı oldu? Eşlerden birinin mecburi hani bir iş için bir yere gitmesi falan mı oldu bilmiyorum. Yüreğin küçük küçük adalara dönmüş. Her bir adada bir sıkıntı. Her bir adada bir sıkıntı. Ama bundan kurtulman sana bağlı sevgili ikizler. Bir yol açılmış. Hayatınla ilgili, yaşantınla ilgili, ailenle ilgili, özel hayatında her neyse ciddi kararlar alacağın bir dönem. Genç bir kız var burada. 18-20 yaşlarında. Evladınız olabilir, yakınınız olabilir. Bu çocuğun bir sevincine şahit olacaksınız. Ve 5 gün 5 saat bir haber. Bu haberle birlikte de kafanızda oluşmuş olan soru işaretlerini dağıtacaksınız. Aile, evet genç kız, aile, anne, baba, belki de ebeveynleriyle arasında bir takım problemler oluştu. Anne baba aldı karşılarına, bir şeyler söylüyorlar, ultimatam veriyorlar ama bu kızın da hiç onları dinleyecek gibi hali yok. Kararsızlık çektiğin bir konu varsa otur, kendi başına iyi düşün, planlı hareket et, mantıklı, duygusal olarak çok fazla karar verme, mantığına göre hareket et. Sonunda kazanan sen olursun Allah'ın izniyle. Evet, şöyle yapalım. Dediğim gibi ruh hali karışık. Bu ne kadar kafa karışıklığı var. Bir şeylere sıkılmışsınız.
Gayrimenkul işiyle mi uğraşıyorsunuz? Alım satım işi, ticaretle mi uğraşıyorsunuz? Durmuş işlerinizde güzel bir açılma var. İki tane çam ağacı. İkisi de sanki birbirine yapışık almış büyümüş. Umudun, niyetin her neyse gündeme gelecek. Adı soy isminde Orkun, Okan, Orhan olan bir ikizler burcu beyi iseniz, evliyseniz eşinizle, bekarsanız kız arkadaşınızla sanki aranızda büyük bir sürtüşme, bir tartışma olmuş, yeniden toparlanmaya çalışacaksınız. Kısa boylu, kilolu bir adam bir bayanı zorla çekiştiriyor. Hani böyle gel gidelim, gel gidelim der gibi. Bu da böyle inat etmiş, sırtını dönmüş. Sevgili ikizler, kafa karışıklığınız var. Aile içinde biraz sıkıntılar var sanki ama bol bol dua edin. Bol bol sadaka verin. Sakin olun, fevri davranmayın. Şu Mart ayı çıkana kadar acele kararlar vermeyin. Çünkü bayağı bir sıkıntı ve vesvese sarmış ruhunuzu. Biraz da lütfen eklem ağrılarına dikkat edin sevgili ikizler kardeşlerim. Hadi bakalım kartlarımız ne diyecek size. Yüreğini rahatlat, özgürlüğe adımını at. Yani seni baskılayan duyguları artık hayatından çıkarırsan daha rahat bir döneme gireceksin. Sakin ol. Huzur istiyorsun, belki dinginlik istiyorsun, sakinlik istiyorsun. Bu da senin elinde. Biraz daha rahatla. İçinde seni baskılayan ne varsa korkularını bir kenara atarsan, adımlarını ona göre atarsan ve geçmişteki yaşanmışlıklar, kötülükler, dediğim gibi huzursuzluklar her neyse bunlardan kurtulursan gayet rahatlayacaksın. Bazılarınızda acayip bir korku var. Kaybetme korkusu var. Bazılarınız da çok mutlu bir dönem yaşamış diyelim. Sevdiğiyle, ailesiyle kaybettiklerini özlüyor olabilir. Ölmüşlere Allah rahmet eylesin. Geleceğe de hayırlarla gelsin diyelim. Lütfen kendinizi toparlayın ve güzel bir değişime hazır olun. Bu sizin elinizde. Hiç kimse için ne değerlerimizden vazgeçelim ne de insanları kıralım. Her şeyin ölçüsü iyidir. Canlarım benim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim.
Hayvanlarımıza su ve mama vermekten kaçınmayalım. Yemek artıklarımızı çöpe koyacağımız zaman lütfen deterjan kutuları, iğneler, işte cam kırıkları vesaireleri aynı poşete koymayalım ki o çöpleri karıştıran masumlar onları yerken zehirlenmesinler, bir yerleri kesilmesin. Bunlara dikkat edelim. Hayırlı bir hafta diliyorum. Huzurlu bir hafta diliyorum. Sağlıklı ve bereketli bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.